Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 Mobil'de takipçimiz Kaan'a takım kuruyoruz arkadaşlar. Aslında ben bu takım kurma olayını çok önceden bitirmiştim. Yani yapmıyordum artık. Ama geldi yazdı, takımımı kur dedi. Vallahi kendi kendine geldi. Daha önce de kurmuştuk zaten Kaan'a, biliyorsunuz ki. Ben de kurayım dedim, yani sıkıntı yok dedim. Önceden çektiğim zamanlarda söylemiştim zaten. Şimdi de söyleyeyim arkadaşlar. Sonra yorumlara gelip boş boş yorum atmayın. Bazı insanlar var, onlara diyorum yani. Onlar biliyor kendini. Hani PES Türkiye'den gördün, çaldın falan demeyin arkadaşlar. Zaten söylüyorum, hani Serdar abiden gördüm, PES Türkiye'den gördüm diye söylüyorum. Artık yani daha ne diyeyim yani. İsterseniz şimdi çok uzatmayalım mevzuyu. Hemen takımı kuralım arkadaşlar. Kaleciden başlayıp yedeklere kadar gideceğiz böyle. Santroforlardan işte öyle öyle öyle. Şimdi arkadaşlar tabii kondisyon da önemli. O yüzden ona göre kuracağız. Bakalım şimdi. Önce kalecilere bakalım. Nasıl kaleciler var. Evet, şöyle bakalım kalecilere. Yani Oliver Kahn en mantıklısı gibi ama tabii ikonu da var Oliver Kahn'ın. O da iyi. Şöyle bakalım. Oo, bu kim? Maignan. Arkadaşlar bu kaleciyi aslında yani bayağı seven vardı. Ve aynen ben Maignan'ı koyacağım. Oliver Kahn'dan kesin iyidir. O yüzden koyacağım arkadaşlar. Maignan'la başlayacağız. Kondisyonu da B olduğu için düşüşte de gelmez. Aynen öyle, Maignan'ı koyalım kaleye. Yedek kaleci koymaya gerek yok zaten. Şimdi stoperlerimize bakalım. Evet. İkon Maldini var. Aslında gider. İkon Maldini gider rahat. Ama bakalım yine de. Stoperleri bayağı güzelmiş bu arada. Evet, şöyle. Bakalım şöyle bir. Varan falan nasıl geldi? Ruben Dias A. Bakalım şöyle bir. Ben stoperlerin birine Maldini'yi atacağım arkadaşlar kesinlikle. Maldini koyulur oraya abi yani. Maldini tamam. Şöyle bakalım tekrardan. Skriniar var. Bir de Ruben Dias var. Ruben Dias %100 aşinalık. Güzel. Full değil. Fulllememiş Ruben Dias. O yüzden onu koymayalım. Fulllemediği için gerek yok bence. Bakalım. Alaba var. Alaba bir de arkadaşlar çok joker bir oyuncu. Yani Alaba koyulur. 96'lık. Daha güçlüsü var mıydı? Yok, aynen. 96'lık Alaba'yı koyalım. Varan var aslında. Varan da koyulur arkadaşlar, biliyor musunuz yani ama sağ bek sol bek, hani Alaba çok joker bir oyuncu olduğu için bence Varan'ı keser. Neden keser? Biri düşüşte gelir beklerin, onu koyarsın. Orta sahalar düşüşte gelir. Alaba'yı yine koyarsın. Alaba her yerde oynayabiliyor çünkü. O yüzden dursun, o Alaba iyidir. Tabii yedeklere bir tane stoper atmak lazım. O da tabii ki de Varan olacak arkadaşlar. Onu da hemen şöyle stoperlere yedek olarak bir tane atalım. Tamamdır. Çıkalım şimdi arkadaşlar, beklere bakalım. Sol bek. Önce sağ beke bakalım diyecektim. Zaten bir tane sağ beki var. İki tane varmış pardon. Tabii bu kötü oldu yani.
O zaman arkadaşlar sol beke tabii ki de Alaba'yı <laughs> koyacağız. Evet tamam, şöyle yapalım. Arnold A gelmişti bu hafta. Çok iyi. Alaba'yı sol beke koyacağız. Yedekteki Varane'ı buraya atacağız. Yedeğe de bir tane stoper, hatta iki tane stoper koymamız gerekebilir mi? Bir tane sol bek koymamız lazım yedek aslında. Sol bek oynayan bir stoper lazım ya. Kimpembe de çok arkadaşlar aslında şey bir oyuncu yani, şunu şuraya koyalım. Çok böyle o da aslında joker bir oyuncu ama şu evet Body Shield yani bunu da çok gördüm. Serdar abiden de gördüm mesela PES Türkiye'den, o da oynamıştı bununla bayağı. Bakalım hızlı hızlanması da iyi aslında. Nerelerde oynayabiliyordu bu? Sadece stoper işte o kötü. Yedeğe koyulur aslında ama sol bek oynayan da bir stoper bulursak eğer, hatta şöyle Kimpembe'ye de bakacağım ya. Evet, Kimpembe sol bekte oynayabiliyor. Bu çok iyi oldu ya. At yedeğe aga. Aynen öyle. Bakalım. Tabii ki de oynayabiliyor. Çünkü zaten pozisyonu gözüküyor. Bekler, stoperler tamam. Belki eğer orta sahalarda falan güzel oyuncuları varsa, düşüşte gelmeyen yani kondisyonu A ya da B gelen güzel oyuncuları varsa bir tane daha stoper yedek koyabilirim arkadaşlar. Düşünüyorum şu an. Cancelo var aslında ama gerek yok. Hani Arnold var sağ bekte, A gelmiş. Ne gerek var Cancelo'ya. Defansif orta saha adamlarına bakalım. Benim en sevdiğim mevkilerden biri defansif orta saha. Oraya koyduğum oyuncuların iyi olması benim için çok önemli arkadaşlar. O mevkiyi seviyorum yani. Orada oynayan oyuncular hoşuma gidiyor. Şu an Ndidi ile Rijkaard gözüme çarptı ama Ndidi'leri fullememiş. Yani Rijkaard'ı düşündüm şu an aslında. Ha, hiç düşünmeden hatta alalım. Rijkaard'ı full zaten sanırım. Yani full herhalde. Evet, 94 oluyor. Benim arkadaşım da aldı Rijkaard'ı arkadaşlar sınıftan. O da çok memnun. Ya Rijkaard hakikaten kalıplı oluyor. Bir de cüsseli bir adam. Yani gerçekten iyi. Onu da defansif orta sahaya atalım. Yedeğine gerek yok zaten. Ndidi full değil, o yüzden koymayacağım. Full mü lan acaba? Değil ya. Bende var. Zaten aşinalı da kötüymüş ama full değil yani arkadaşlar. Değil. Evet, orta saha. Göbek orta sahalara geldik. Bakacağım birazcık orta sahalara kimler var kimler yok. Evet. Park var aslında ama full değil. Full kartı var mıdır Park'ın? Neyse, yokmuş. GO'larımız bu şekilde. Bakalım hemen. Şöyle Gerrard'ı düşünüyorum şu an. Aslında normal kartları zaten koymayız. Bakalım bunlara da. Fred'le bu kimmiş? Barella hemen. Barella'yı sağ orta sahaya. Sola da arkadaşlar. Hemen neredesin lan? Bunu kaçırdım. Ha. Gerrard'ı koyalım. Bunları GO yapacağız tabii ki. Aslında taktik tam tersiymiş. Sağ soldakiler DOS. Ortadaki GO oluyormuş. Biz diğer türlü oynayalım yani. Daha mantıklı bence.
Bu arada teknik direktörü değiştirmiyorum arkadaşlar kadro kurarken. Kaan'ın verdiği dizilişle yapıyorum. O söyledi zaten bana. Ben fark etmez dedim. İstediğiniz dizilişle yapıyorum. İsterseniz yazın, sizinkileri de kurarız. Yedek göbek koymaya gerek yok. Barella zaten A. Aynen öyle. Efsaneler zaten düşüşte zor gelir yani. En kötü nötr geliyorlar. Orta sahaları da geçelim. Şimdi sol kanada bakacağım. Zaten aga sol kanadı da yokmuş çocuğun ya. Zaten sol açık lazım. Sol kanat lazım değil. Geçelim bunları. OS'ler aslında fena değilmiş. Mount falan, Musiala ama full değil. Marco Alonso mu bu? Marcos Llorente mi? Llorente'ymiş. Gerek yok. Yani şu an tamam. Sol açıklara gelelim. Ronaldo var. Fatih var. Ronaldo B. Fatih yok. Nedense Fatih C'ymiş bu hafta. Ronaldo'yu koyalım sol açığa ya. Aynen öyle. Pek de bir alternatifimiz yok. Fatih'i de hemen yedekleri Ronaldo'nun yedeği olarak atalım. Aynen öyle. Orta sahalar aslında yedek orta saha da koyabiliriz ya. Ama tamam, bir dakika. Takımı komple kuralım. Yedeklere de bakarız. Ronaldo'yu da attık oraya. Güzel oldu vallahi. Bu kart yok bende Ronaldo'nun. Böyle bir kartım varmış. İlk defa görüyorum. Sağ açıklara bakalım arkadaşlar. Sağ açıklarımızda alternatiflerimiz var bir tık. Yokmuş lan. Sağ açık yok şu an. O kötü oldu bak. Sağ açık yok. Hakikaten yok. GF Cruyff var. Tabii ki de alacağız onu da. Sağ GF oynar mı o? Yani. Oo, 101 oluyor tabii GF'de orada. Yok, tam GF oynasın Cruyff orada. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Orada oynasın. Forvet'e kim alalım peki Santrofor'a? Tabii ki de 100 Mbappe'yi alacağız. Yükselişte de bu hafta kondisyonu. Aynen öyle. Tamamdır. Haydi bakalım. Şöyle şimdi bir yedeklere bakmamız lazım. Tabii ki de arkadaşlar forvet değil ama bakalım. Bu kimmiş? Schick. Schick'e bakalım. Full bir de 31 seviye bir de. Schick ismi Schick. Seviyesi 31, çok güzel. Oha. Yüksekten pas tamam. Duran top tamam, o da kötü olabilir. Defansif özellikleri kötü. Onun dışında her şeyi yeşil. Ataga yedeklere. Ben bu adamı yedeğe koyarım yani. Schick bende yok ya. Ama ben tabii Kulüp Selection bu sene hiç açmadım yani. Neredeyse. Daha çok efsane ikon açtık. Ondan. Bizde bu oyuncular yok. Tamam, bakalım yedeklere daha kaç kişi koyabiliriz? 4 tane daha koyabiliriz. Dediğim gibi bir tane stoper koyacağım. Videonun başında söylemiştim. Bir tane stoper, hatta Orki'yi koyalım. Aynen öyle. Gel aga. Seni koyalım. Ben stoper bir tane koyacağım dedim. 3 kişi daha yedeğe koyabiliriz. Bir tane de orta saha koyalım ya. Acayip canım çekti.
Defansif orta saha değil de Marquinhos da fena değil de. Ben burada orta sahalarda Aouar'dı sanırım bu. Aynen. Onu koyacağım arkadaşlar. Acayip Aouar da bende de var. Çok güzel oynuyor. Yani ben beğeniyorum Aouar'ı. Hatta kimsenin oynamadığı De Paul var, Arjantinli. Mükemmel bir kart arkadaşlar. De Paul var ya, şutu olsun, pası olsun, her şeyle mükemmel. Tabi videolarda falan kadromda görmüyorsunuz ama benim full kulüp selection takımım var. Orada De Paul'la bazen koyup oynuyorum arkadaşlar. Bu hafta da hatta De Paul sanırım B gelmişti. Ya da A da olabilir ama düşüşte değildi kondisyonu. De Paul'la da oynadığım oldu. Mount'u da alacağız tabii ki. Belki açık falan da oynayabiliyordur bu. Alalım takıma. Bakalım nerelerde oynayabiliyormuş. Sağ açık mı? GF mi o? Sağ açıkta yeşil yanıyor lan. GF 94. Açık 93. Niye yeşil? Kanat mı o zaman? Neyse yedekte dursun bakalım Mount. O da dursun. Güzel bir kart o da. Ya bu kim? Doku. Doku. Doku bir de oha 59 seviye. Açıklarda zaten oynar. Tam sağ açık zaten adam. Niye şaşırdım? Bakalım nasıl bir kartmış. Kondisyonu nasıl? Bir ona da bakalım. C. Ama bir dakika ya. Efsane de var bayağı. Çok da yokmuş. Ya kim bir yani bir yedeğe bir kişi daha koyacağız mecbur. Takımı kurduk çünkü. Kimi koyalım? Kimi koyalım? Yani siz olsanız kimi koyardınız? Merak ettim şu an. Neymar'ı da koyabiliriz ama kondisyonu nasıl Neymar'ın? C gerek yok. Bir tane daha mı orta saha atalım yoksa bir dos koysak mı ya? Marquinhos aga çok sırıtıyor orada. Hani beni al diyor adam. Baksana abi. Sağ bek oynuyor, dos oynuyor, GO oynuyor. O yok lan. Ne bu? Defans, o stoper de oynayabiliyor tabi. Stoper, dos, GO oynuyor. Sağ bek oynuyor. Yani tam bir joker oyuncu. O yüzden alacağım ya. Marquinhos'u da alacağım abi. Hızı kötü olabilir bunun bir tık. Sanırım. Çok değildir ama. Bence hızı bir tık kötü arkadaşlar Marquinhos'un nedense. Hızı da mükemmel aga. Tamam ya. Marquinhos ya. Takımı bu şekilde kurdum arkadaşlar ben. Siz olsaydınız nasıl kururdunuz? Kurardınız bu takımı yorumlara yazabilirsiniz. Ya gelip salak salak bana arkadaşlar içerik çalıyorsun demeyin de. Yani zaten cevap vermem ben o yorumlara. Beğenmem, yanıt vermem, asla bir şey yapmam. Sadece hani yazmayın yani. Gerek yok boş boşuna. Çaldığımı falan düşünüyorsan da abonelikten çıkabilirsin yani. Orada boşuna abone ol ya da olma diye bir seçenek var yani. Abi ne boş yaptım ya. Kaydedelim. Kaan'ın takımını kurduk. Kaan'a da haber vermeden kurduk. Çünkü o perşembe çekeceğimi sanıyordu. Neden aslında öyleydi arkadaşlar onu da açıklayayım. Aslında ben dün çekecektim bu videoyu. Yarın yayınlayacaktım. Tabii bugün arkadaşlar salı. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz? Perşembe izlersiniz. Ben salı çekiyorum. Aslında pazartesi çekecektim.
Ama oyuna girdim, hesap değiştirilmiyordu. Hata vardı o ara Konami'de. Bugün bir gireyim bakayım dedim. Belki düzelmiştir ama hiç umudum yoktu. Perşembe düzelir diye düşünüyordum. Girdim baktım düzelmiş. Düzeltmişler, hemen girdim hesaba. Direkt çektim videoyu. Kaan'a da buradan teşekkür ederiz. Hesabını bize verdi, bize güvendi. İkinci kez güvendi. Kadro kurma videolarının devamı gelsin mi arkadaşlar? Yazabilirsiniz yorumlara. Zaten ilgi görürse ben bir şekilde çekerim arkadaşlar. PES oynayan arkadaşların hesaplarını alırım. Onlardan çekerim. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.